IAB Connect, Çerezsiz Dünyaya Hazır mısınız etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Tanımayanlar için ben İnteraktif Reklamcılık Derneği IAB Genel Koordinatörü Ömür Erdem Çelik. Bugün burada çok değerli konuklarımızla Çerezsiz Dünyaya Hazır mıyız sorusuna cevap arayacağız ve aynı zamanda da reklam verenler, yayıncılar, ajanslar ve teknoloji şirketleri perspektifleri ile çözüm önerilerimizi konuşacağız. Çözüm önerilerini konuşacağız daha doğrusu. Bizler 2020 pandemi döneminden beri yaptığımız webinarlar ve etkinliklerimizde çerezsiz dünya ile ilgili çok şey konuştuk, çok şey anlattık. Bugün artık çerezsiz dünyaya hazır mıyız diyoruz. En son yayınladığımız sık sorulan sorular dokümanımızda kısa bir özet bilgi mevcut. Eğer ki görmeyenler varsa onu ulaşmalarını ve okumalarını tavsiye ederiz. Bu dokümanda da yer aldığı gibi IAB'nin rolü nedir sorusunun cevabını etkinliğimize başlamadan önce hepinizle paylaşmak isterim. Bir reklam veren için işe yarayan çözüm bir başka reklam veren için doğru olmadığından herhangi bir çözümü desteklemiyoruz. Çözümler hedeflerinize ve kullanabileceğiniz kullanıcı verilerine bağlıdır. Pazardaki çözüm türlerine yapacağımız etkinliklerle üyelerimize ulaştırmayı ve bir ihtiyaç duydukları bilgileri sağlamayı amaçlıyoruz IAB olarak diyorum ve sahneye IAB Yönetim Kurulu Başkanımız Burak Ertaş'ı açılışı yapması için davet ediyorum.
Evet, sevgili IAB üyeleri, değerli misafirler, hepinize hoş geldiniz diyorum. IAB Connect etkinliklerini bir seri halinde devam ediyoruz ve edeceğiz. Bu IAB Connect'lerin hem IAB üyelerini bir araya getirmekte, kendi aralarındaki bağları güçlendirmekte, birbirlerinden haberdar olmasında faydalı olduğunu gerek gözlemliyor, gerekse bize toplantılar sonrasında, etkinlikler sonrasında verilen yorumlardan ve geri bildirimlerden duyuyoruz. Dolayısıyla bu uygulamaların, daha doğrusu bu etkinliklerin birinci amacı tabii ki konu üzerinde konu eksperlerinin, uzmanlarının görüşlerini dinlemek, bilgi dağarcığımızı genişletmek, tecrübelerini anlamak. Bugün de çok önemli bir konumuz var. Biliyorsunuz bu üçüncü parti çerezlerin ve daha doğrusu bu yöntemlerle, çerez veya başka yöntemlerle üçüncü parti takibin Regülatif açıdan düzenlendiği bir çağa girdik. Bunun sonuçları ne olacak? Burada ne gibi çözümler var? Teknoloji bize ne getirecek, götürecek? Bunları uzmanlardan dinleyeceğiz. Dinlemekle kalmayalım. Biliyorum etkinlik öncesinde belki konuşma fırsatı buldunuz. Bir aramız var 20 dakika. O 20 dakikalık arada da sektör temsilcileri olarak tanıdıklarınızla, tanımadıklarınızla iletişim içerisinde olmanızı destekleriz. Bunu söyleyelim. Çekinmeyin, utanmayın. Bu topluluklar, daha doğrusu bu etkinlikler özellikle gayri resmi formatta görüyorsunuz. Çok informal bir formatımız var. Dolayısıyla bu informaliteyi iletişimin güçlenmesi adına bir avantaj olarak da kullanabilirsiniz. Hepinize güzel bir etkinlik diliyorum. Umarım faydalı olur. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kolay gelsin.
Etkinliğimizin gerçekleştirilmesini sağlayan oturum sponsorlarımız BoostSmart, Nokta Media, RTB House ve Unilever'e, İçerik sponsorlarımız Adform, Criteo, Meiro ve Trade Desk'e ve ayrıca bizlerle bilgi deneyimlerini paylaşacak olan tüm kıymetli konuşmacılarımıza programımız öncesinde teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Etkinlik programımız evet ekranda görebilirsiniz. Zaten gelmeden önce de incelediğinizi düşünüyoruz. Program açılış sunumunu yapmak üzere IAB Reklam Teknolojileri ve Standartları Yürütme Kurulu Başkanımız ve Omnicom Media Group CDO'su Atakan Demirci'yi sahneye davet etmek isterim. Atakan, hoş geldin.
Hoş geldiniz. Çok güzel bir kalabalık var. Gerçekten kayıtların da çok önceden kapanmış olması IAB olarak bizi mutlu etti. Gönül isterdi ki daha büyük bir salonda sizleri ağırlayalım. Gelemeyenleri de ağırlamış olsaydık diye de konuştuk içimizde. Bugün çok değerli bir içerik var karşımızda. IAB Reklam Teknolojileri ve Standartları Yürütme Kurulu'ndaki arkadaşlarımızla beraber ve sevgili IAB profesyonel kadroyla da çok uzun zamanlardan sonra bugünü yapabiliyoruz. Ne mutlu ki Connect kapsamında da ilk defa bu etkinliği gerçekleştiriyoruz. Tabii ki hepiniz malum 2024 yılındayız. Çerezlerin tamamen artık hayatımızdan çıkacağı dönemdeyiz. Dolayısıyla bu senenin en değerli konuların başında belki de bu gündem geliyor. O yüzden biraz önce gördüğünüz içeriklerle sizlerin aklınızdaki sorulara, merak ettiğiniz konulara biraz daha çok değerli arkadaşlarımızla beraber cevap bulmaya çalışacağız. Evet, Asıl cookie'lerin kaderini belirleyen son dalga tabii ki Chrome'un, Google'ın uzun yıllardır aslında 2020'de ilk lanse ettiği, biz de üçüncü parti çerezleri Chrome'dan kaldıracağız söyleminin bu sene gerçekleştirmesiyle olacak. Yani tahminimce Temmuz ortasında artık tamamen kalkacak bu cookie'ler Chrome'dan ki biliyorsunuz şu an kademeli olarak da kalkmaya başladı. Çok detaya girmeyeceğim ama bizi bugünlere getiren aslında bildiğiniz gibi GDPR'ın 2018'de hayatımıza girmesiyle oldu. İlk defa bu regülasyonla üçüncü parti çerezler kişisel veriler olarak kabul edildi. Ve o günden sonra bizi çok ciddi hem regülasyon tarafında hem de reklam teknoloji şirketlerinin uygulamaları tarafında birçok gelişme karşıladı. Özellikle iOS ve iOS'un Safari'de, Mozilla'nın da Firefox'ta üçüncü parti çerezleri daha 2019 yılında kısıtlayıp sonra da kademeli olarak kaldırdığı günlerden geçtik. Ve önemlisi 2020 yılında California Consumer Privacy Act Amerika'da devreye girdikten hemen sonra Google'da 2020'de Chrome'da üçüncü parti çerezleri kaldıracağını açıkladı. Ki pandemi sıralarında sevgili Erhan'la biz de online konuşmalarımızda sektöre ilk fikirlerimizi paylaşmıştık. Daha sonra sadece çerezler değil, biliyorsunuz iOS'ta mobil uygulamalarda karşımıza çıkıyor ya, bu uygulama sizi reklamcılık anlamında takip etsin mi etmesin. İşte o 2021'de başladı ve günümüzde şu anda iOS IDFA ID'lerinin de artık hayatımızda eridiği bir dönemdeyiz. Yani başlık sadece çerezsiz dünyaya giriş değil, sinyallerin kaybolduğu bir dönemdeyiz. Çok uzatmayayım. 2023'te Google tüm sektör paydaşlarını ilgilendiren yayıncılar, reklam verenler ve ajanslar Privacy Sandbox girişimini duyurdu ve bugün teşekkür ediyoruz ki Eren'e çok değerli bir seansta bize biraz daha detayları verecek son gelişmeleri. Olduğumuz nokta burası. Temmuz ayında cookie'ler kalkıyor ve en önemlisi aslında son dalgada Android Ad ID'lerde 2025 yılında kademeli olarak hayatımızdan çıkacak. Şimdi bu resmi size çok özetle şöyle anlatayım. Evet, bahsettik işte 2019'daki desktop ve mobildeki iOS ve Mozilla'daki gelişmelerden sonra cookie ve çerez yani sinyal kayıpları başladı. IDFA ile beraber çok ciddi düşüş gerçekleşti. Yani artık iOS reklam ID'leri gördüğünüz oranlarda seyrediyor. Çok ciddi sektörleri vurdu. Yani reklamcılık anlamında gaming, e-retailer konularında özellikle iOS reklam yatırımlarındaki dönüşüm ölçümleri zora girdi. Önemlisi de şimdi Android ID'ler zaten şurada görüyorsunuz Temmuz'dan sonra artık desktop ve mobile çerezsiz dünyaya da giriyoruz. Önemlisi Android ID'lerde Hayatımızdan çıktığında yaklaşık 2030 yıllarına doğru tamamen sinyalsiz bir dünyaya doğru gideceğiz ve burada işte bugünün de konusu olan reklam teknoloji şirketlerinin özellikle çözümleri bize ışık tutacak. Ne etkileniyor? Temelde hedefleme ve ölçümleme etkileniyor. Bugün uzun uzun bunların üzerine etkileri ve çözümleri konuşacağız. Mesela en kritik soru, retargeting yapabilecek miyiz? Yapacaksak nasıl yapacağız? Ya da ölçümlemede conversion takipleri eskisi kadar hayatımızda rahat ve konforlu şekilde sağlanabilecek mi? ROAS'lar ne olacak? Frekans yönetimleri ne olacak? Bunları konuşacağız. En temelde çözüm yolu aslında 3 sac ayağından oluşuyor. Birincisi, birinci parti verinin her türlü şirket için toplanması, merkezileştirilmesi ve tekrar en önemlisi pazarlama aktivasyonlarında kullanılması bu dönemin aslında North Star konusu bence. İkinci konu, yeni nesil bildiğimizin dışında hedeflemeler gerek global medya şirketleri gerek lokal oyuncular tarafından hayatımıza girecek ve bunları maalesef fragmente bir şekilde test ediyor olmak, bunları hayatımıza sokuyor olmak çok kritik olacak ve en önemlisi de kullanıcı gizliliğini önemseyen ölçümleme çözümlerini de her türlü şirket implemente etmek durumunda kalacak. Basit anlamıyla mesela Google Analytics 4'teki Consent Mode yatırımlarınızı, geliştirmelerinizi yaptınız mı? Ya da Conversion API, TikTok'ta Event API çözümlerinizi şirketlerinizde sağladınız mı? Gibi başlıklar var. Şimdi dedim ya, bence North Star konu birinci parti verinin merkezileştirilmesi ve kullanılması. Sonbaharda Eylül ayında Programatik I.O etkinliğine gitmiştik. Hatta Türkiye'den bir de Eren vardı Google'da. Yaklaşık %20 oranında seanslar birinci parti veriyle ilgiliydi. Birinci parti verinin tekrar pazarlama aktivasyonlarında nasıl kullanımına dairdi. Dolayısıyla en azından bu kitlenin de nacizane Atakan olarak dikkatini buraya çekmeyi çok isterim. Hepimizi çok ilgilendiren yayıncı, reklam veren ve ajans, Privacy Sandbox'tan ne çıkacak konusu. Bu yine Programatik I.O.'da Eylül ayında çok konuşulmuştu. Bunun üzerine zaten Eren'den rica ettik. Bugün detaylarına da gireceğiz çözümleri ve şunu da belirtmek isteriz ki cookie'lerin kaderi bizim endüstrimizin kaderini belirlemiyor. Birçok reklam teknolojilerinin çözümleri, birçok dijital kanallar, yani örnek vermek gerekirse retail media, Connected TV, her türlü şirket pazarlamanın yeni yolunu da bu yeni mecralarda, yeni mecralar derken gelişen mecralarda da aslında bulacaktır. Dolayısıyla enseyi de çok fazla karartmamak gerekiyor. Şimdi izninizle değerli panelistlerimizi sahneye alırsak bu konuları biraz daha detaylı inceleyeceğiz.